Devam ediyor. İsterseniz kameraman arkadaşımı da yönlendireyim. Ee, eylemcileri tekrar bir görüntüleyebilirsek. Evet, orada bir ağaç yıkıldı şu anda. Ağacın yıkılması, ağacın yıkılması şu anda yuvalamalara neden oldu. Buradaki insanlar yuvalıyor ve ağaçları normalde söküp götürüyorlardı. Gün içerisinde bunlara tanık olduk. Fakat, fakat buradaki ağaç yıkıldı. Buradaki ağacı kepçeyle yıktılar. Ee, ve buradaki ağacı yıktıktan sonra yazıklar olsun. Ee, evet, polis Mustafa Onurlu'ya kesik şeklinde sloganlarda, sloganlarda devam ediyor. Evet, görüyorsunuz şu anda e, ağaçlarda görüntüde, yıkılan ağaçlarda görüntüde e, biz şu anda Çevik Kuvvet ekibinin birazcık arkasındaki noktadayız. Evet, buradaki bina yıkımı devam ediyor. Sadece bina yıkımı değil, ağaç yıkımı da devam ediyor diyebiliriz. Kameraman arkadaşımdan rica edeyim. Buradaki yine basın mensuplarının arasından geçiyoruz. Ve burada da görmüş olduğunuz gibi eylemcilerle polislerin arasında yaklaşık bir beş metre kadar mesafe var. Ve başka bir ayrıntı da sivil görünümlü kişiler, sivil polis olduklarını tahmin ediyorum. Sivil görünümlü kişiler de kasklarını taktılar, ellerine copları ve kalkanları geçirdiler diyebiliriz. Ve biber gazlarını da, pardon, e, maskelerini de e, taktılar. Yine sivil görünümlü kişiler. Evet, Aylin Nazlıaka şu anda C H P milletvekili burada. Evet. Kişiler geldi buraya ve bir müdahale öncesinde, bir müdahale öncesinde e, şu anda, evet, şu anda